Bugün Nice'den ayrılıyoruz. İlk durağımız Antibes olacak. Trenle yarım saat süren Antibes, Fransız Rivierası boyunca tatil bölgeleri arasında öne çıkan en güzel yerlerden biri. Güney Fransa kıyılarının tatlı havası, zengin tarihi ve Akdeniz'in ışıl ışıl suları ile dikkat çekiyor. Biz de Cannes şehrine geçmeden önce yarım günümüzü buraya ayırdık. Günümüzde Avrupa zenginlerinin uğrak yeri olan Antibes'te Picasso da 6 ay yaşamış. Biz de Eskişehir bölgesi ve Picasso Müzesi'nin çevresini gezip Antibes'ten ayrıldık. İşte gözlemlerimiz. Karşımıza ilk olarak General de Gaulle Meydanı çıktı. Meydanda bir pazar var. Sanırım günlerden cumartesi olması dolayısıyla bu pazar kurulmuş. Yerel halk buradan alışveriş yapıyor. Bu meydan genellikle birçok etkinliğe, toplumsal faaliyete ev sahipliği yapmaktaymış. Ayrıca çevresinde birçok dükkan, kafe, restoran bulunuyor. Antibes'teki tarihi ve kültürel merkezlerden biri ve çevresindeki tarihi binalar burayı cazip hale getiriyor. Bu meydanda genellikle insanlar dinlenip vakit geçirmek veya çevresindeki dükkanlardan alışveriş yapmak amacıyla uğruyorlar bu meydana. Biz de şöyle bir meydana göz atıp yolumuza devam ettik.
Evet, bugün Antibes'in hareketli günü. Halkımız karşıda gördüğünüz pazara doğru ilerliyor. Buraya gelene kadar da bir antika pazarı, bir ikinci el pazarı geçtik. Hemen arkada da Picasso'nun müzesinin yer aldığı kale gözüküyor. Dükkanlarımızın işleri böyle. Müze, ünlü İspanyol sanatçı Pablo Picasso'nun eserlerinin sergilendiği bir müze. Müze eski bir şato olan Grimaldi'de bulunur ve Antibes'in tarihi merkezinde yer alır. Picasso 1946 yılında bir süre Antibes'te yaşamış ve bu şatoda bir atölye kullanmıştır. Müze, Picasso'nun Antibes'teki bu dönemde ürettiği birçok eseri barındırmaktadır. Müzeye giriş ücreti 8 euroydu. Biz müzeyi dışarıdan görüntülemek ve yukarıda tepe bir noktada yer alan müzeden Akdeniz'i seyretmeyi, kenarında yürüyüşler yapmayı tercih ettik. Hadi şimdi bunları hep birlikte görelim.
Yerel halk ve turistler tarafından popüler bir dinlenme ve deniz keyif noktası olan bu plajda ben de 6 Nisan 2024 tarihinde deniz sezonunu açtım. Beyaz kumlu plaj temiz deniziyle bilinmektedir. Güneşlenme alanları, duşlar, tuvaletler gibi olanaklar da bu plajda bulunur. Yaz döneminde Antibes'i ziyaret ediyorsanız burada yüzmenizi tavsiye ederim.